Herkese merhaba. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda Giyotin 2099'u labirentteki Star-Lord'da bir deneyeceğiz arkadaşlar. Daha önce Giyotin 2099'da video çekmiştim. Bu labirentte Kızıl Hulk'ı dövmüştüm. Şimdi bir de Star-Lord'u dövmeyi deneyeceğim. Biliyorsunuz onun iki kat daha fazla canı var Kızıl Hulk'tan. Evet, gördüğünüz gibi iki sinerjisini aktifleştirdim. Bir sabah yıldızı aldım. Daha fazla zayıflatma tesiri vermek için. Mephisto'dan da %6 saldırı. Ve Yellow Jacket ve Karınca Adam'dan da toplam %12 saldırı daha geliyor. Rastgele bir sinerji yaptım. Şimdi maceraya başlıyorum. Star-Lord'a gideceğiz. Her şeyden önce Giyotin 2099 kesinlikle labirentin en iyi tercih edilen hero'larından biridir ve en etkili olabilecek hero'larındandır kesinlikle. Hatta bence Star-Lord'dan çok daha fazla tercih edilir. Belki Aegon'dan bile de ama Aegon kraldır. Kesinlikle Aegon kraldır. Giyotin 2099'da kraliçe olur bence. Öyle diyelim. Domino ile beraber. Hayaletle beraber. Şimdi aşağı inip Star-Lord'a gideceğiz. Önümüzde Kızıl Hulk vardı. Şansa da çok uzakta çıktı. Bu tuzakların yerleri hep değişiyor. Evet. Gelelim dövüş öncesi yeteneklerine. Açıkçası bunların hiçbirini etkinleştirmenize gerek yok bence labirent boyu. Ha ama atıyorum Magic'te taarruz işlevi belki açılabilir. Böyle hasar veren, zayıflatıcı atan biri olursa atıyorum elektro. Denge işlevi kesinlikle açılabilir. Elektro varsa. Yani ona gidersiniz daha doğrusu, elektro var zaten. Avcı kadın işlevini hiç açmaya gerek yok. Çünkü siz hasarınızı daha çok enerji olarak vereceksiniz. Kritik vurmanıza pek gerek yok. Ben o yüzden çoğunlukla açmamaktan yanayım dövüş öncesi yeteneklerini. Çünkü bu daha fazla zırh ve canımız azaldığında daha fazla can yenilemek demektir. O yüzden şimdi bu şekilde dövüşe başlıyorum. Ayrıca combo kalkanı basmak da önemlidir. İlk önce başta birkaç siper yapıp combo kalkanı basacağım. Ne olur ne olmaz kombomuzu korumamız lazım çünkü. Tabii çeviklik karosu da olduğunu unutmamak lazım. Çeviklik olduğu için her siperlediğimizde sersem süresi azalıyor. Bunu işte combo kalkanı kasmak için harcıyorum. 5 tane oldu. Yük başına 2 tane basabiliyoruz. Eğer bütün yükleri kullandıysak sadece 2 tane basabiliriz combo kalkanı. O açıdan da güzeldir. Kombonuzu iyi korursunuz. Evet, şimdi dövmeye başlıyoruz normal bir şekilde. Genelde L2'sini tercih edin. Kombonuzu en hızlı L2 sayesinde arttırabilirsiniz çünkü.
Evet, 100 komboya gelince enerji hasarlarımızı vermeye başlayacağız. 100 combo lazım ilk önce bunun için. Star-Lord'un arada bir kaçış yapma ihtimali olduğunu da unutmamak lazım. Bu yüzden combo kalkanlarını kastım. Bakın yaptı bile ve dayağı yedik. 5 combo kalkanım kaldı. Hemen 6'ya çıkaracağım tekrar bunu. Sonra alıkoyma yöntemiyle oynuyoruz. Alıkoymayı genelde çok başvurmamaya çalışın. Ağır saldırıya teşvik ettirin veya bloğuna vurdurup gücünü doldurtmaya çalışın. Çoğunlukla. Daha garantiler çünkü onlar. Alıkoymada bazen sizi yakalayabilir. L1'i sürekli spamlattığımız sürece rahatça dövebiliriz Star-Lord'u. Daha doğrusu her hero'nun L1'i spamlatılır zaten labirentte. Ama L1'inden sonra rakibe vurmanız imkansızsa işiniz biraz zorlaşacaktır. Örneğin savaş makinesi. Falcon. Gerçi Falcon'dan vurabilirsiniz. Ama bloklamanız gerekir. Bakın 3000-3000 hasarlara başladık. Bakalım kaçı göreceğiz en fazla Star-Lord indirene kadar. Keşke bu Abyss'te de kullanmak pek mümkün olsa ama Abyss'te 240 combo sınırı olduğu için Giyotin 2099 pek uygun gelmiyor. Evet. 200'e gelmek üzereyiz. Ve 6000 hasarlara başladık. Giyotin 2099 maksimum 600 komboya kadar çıkıyor. Bu enerji hasarı açısından yani. Yoksa tabii 600 komboyu geçiyor da. 600 kombodan sonra bu enerji hasarları sabit hasar vermeye başlıyor. Daha fazla güçlenmiyorlar ama 600 komboda bence çok fazla. Gayet iyi yani. O komboya ulaşamadan genelde öldürüyoruz zaten rakibimizi. Eigan gibi mesela bu kombosunu taşısa Giyotin 2099 o kadar dengesiz olurdu ki. Belki böyle bir sinerji çıkartırlar ileride ama çok ileride çıkar böyle bir sinerji anca. Evet, 10.000'e gelmek üzereyiz enerji hasarında. Evet, combo kalkanlarımızın hepsi duruyor hala. Evet, yanlışlıkla siper yaptık. Siperi combo kalkanı kasmak için saklamam lazım. Ve 10.000'i bulduk.
Canını yarılamamız az bir şey kaldı. İlk zamanlayıcı da bitecek yakında. Orada kısa kalmış gibi görünüyor ama aslında bayağı zaman var orada. Evet, 12K'ya 13, 12K'ya çıktık aynen. Ve canının yarısını aldık. 300 darbe oldu. Bir 150 darbede bu iş biter gibime geliyor. Belki daha bile az. Çünkü deli hasar veriyoruz artık. %40'a indi bile canı gördüğünüz gibi. Evet, gene kaçış yaptı gördüğünüz gibi. Combo kalkanı beni korudu. 5 combo kalkanımız var şimdi. Evet. Vallahi çok abartmışım 450 diyerek, baksanıza canının %25'ine geldik gene. Kısa kısa sürede. Tabi devasa hasar veriyoruz çünkü artık ve zamanlayıcı doldu. Artık dayak yememiz sakıncalı. Tek atar valla. Çok arttı saldırısı çünkü. Artık spellleri kullanacağım. Evet. Sonra şeyi aklınızda tutun. Labirentte rakipleriniz 50.000'den fazla hasar alamıyorlar. O yüzden rakibin %5 canı kalır kalmaz L3'ünüzü atmayın. Çünkü onu azaltabilir. Oradaki L3 hasarını. Ve rakibi knockout edemeyebilirsiniz. Ne olur ne olmaz %2 veya %1 canı kalınca rakibin aynen L3'ünüzü atın. Şimdi mesela atsam ölmez gibi geliyor bana. Ölmeyebilir. Evet, kaldı %2 canı. %1 kaldı ve atıyorum. Bakalım ölecek mi? Ve öldü. Gördüğünüz gibi 402 komboda Star-Lord'umuzu indirip kombomuzu aldık. Bu şekilde sonra Thor Jane Foster'a gidebiliriz. Başka Ajan Venom'a gidebiliriz. Bu şekilde ilerlemeye devam edebiliriz. Zaten görevim varmış. Tam isabet oldu. Giyotin 2099'da bu şekilde arkadaşlar. Labirentte her türlü herkese karşı bence kullanılabilir. Tabi kullanılamayacağı hero'lar da elbet vardır.
Kesinlikle 5.65'e yükseltin. 6 yıldızlısı varsa çekinmeden 3.45 atın. Giyotin 2099 aynı zamanda işte alt hikaye maceralarında, aylık macerada ve özellikle şu sıralar ittifak savaşlarında çok kullanılan bir hero. Özellikle bosslara atılan taş adam 3.45 olunca falan çok etkili oluyor Giyotin 2099. O şekilde arkadaşlar. Bu videomun da sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınız varsa bekliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.